Arkadaşlar, high carbohydrate, low fat ve moderate protein, yani yüksek miktarda karbonhidrat tüketiyoruz arkadaşlar. Az miktarda yağ ve moderate şekilde de protein. KENZO, günlük bulk beslenmen nasıl, aşağı yukarı nasıl olduğunu bize anlatabilir misin? Ve KENZO, neden az yağ tüketiyorsun? Bunun hakkında da bilgi verebilir misin? Arkadaşlar, sizin sorularınızı not olarak aldım ve cevaplayacağım bu videoda. Hemen başlayalım. Günlük beslenmem aşağı yukarı nasıl olduğunu sorursanız arkadaşlar, sabahları 300 gram yulaf ezmesi yiyorum. Bunu ya shake tarzı yapıyorum. Yani 300 gram yulafla bir ölçek protein tozundan sütle beraber karıştırarak bunu shake tarzı hani içiyorum. Veya kendime omlet hazırlıyorum. 5 tane yumurta beyazıyla ve yulaf ezmesiyle beraber. Shake hakkında video yapmıştım. Eğer videolarımı araştırırsanız orada bu shake'in tarifini bulabilirsiniz. Kilo aldıran shake olarak geçerli arkadaşlar. Ve siz de bunu yapabilirsiniz. Ondan sonra öğlenleri ne yiyorum arkadaşlar? Esmer makarna. Esmer makarna 300 gram, yani bu pişmemiş sayısı her zaman arkadaşlar. Hani benim verdiğim gramlar her zaman pişmemiş sayısı. 300 gram esmer makarnası yiyorum ve yanına domates sosu yapıyorum. Bazen bunu tavuk göğsünden beraber hani 100-150 gram tavuk göğsü yapıyorum yanına. Hani domates sosunla beraber güzel bir sos hazırlıyorum. Veya bazen tek esmer makarna domates sosundan hani tavuk göğsü hazırlıyorum ve yanına da bu protein ayranı dediğim hani Magerquark'tan, lor peynir Magerquark olarak geçerli Avusturya ve Almanya'da. Ayran şeklinde yapıyorum ve yanında içiyorum arkadaşlar. Ondan sonra bu tabii ilk öğlen öğünüm. Ondan sonra basmati pirinci arkadaşlar 600 gram hazırlıyorum. Yani yaklaşık 1 kilo 1.2 kilo gibi pilav oluyor. Bunu çeşitli öğünlere ayırıyorum ve zamanla yiyorum. Her zaman yanına az biraz tavuk göğsü 100 gram gibi arkadaşlar. Ve böylece bunu da tüketmiş oluyorum. Muz desen günde 2 tane muz yiyorum arkadaşlar. Genelde ya bazen kahvaltıya yiyorum ya da antrenmandan sonra direkt yiyorum. Ve tavuk göğsünü dersen hani aşağı yukarı günlük tavuk göğsü tüketimi biraz azalttım. Hani definasyon döneminde daha fazla yiyorum ama şimdi bulk döneminde 300 gram yeterlidir arkadaşlar. Artı protein shake'ler. Antrenmandan sonra protein shake içiyorum dediğim gibi. Artı yatmadan önce lor peyniri, yanına da bir avuç badem arkadaşlar. Toplam aşağı yukarı 3600-3900 arasında kalori ediyor. Yani neredeyse 4000 kaloriye yakın bir şey. Benim günlük kalori ihtiyacım şu anki vücudumun 2600'den 2000 2800 arasında arkadaşlar. Hani kalori ihtiyacımı da, yani kalorimi de sormuş bazı arkadaşlar. Bunu da böyle cevaplamış oldum. Ve neden az yağ tüketiyorsun diye sorursanız, KENZO neden az yağ tüketiyorsun diye sormuş Durmuş kardeşimiz. Olay şöyle. Zaten ben gerektiğinden fazla kalori alıyorum şu an. Bildiğiniz gibi ben dirty bulking yapacağım, yani bayağı bir yağlanacağım da. O yüzden daha fazla kaloriye ihtiyacım yok. Ben sadece Hani kilogram başı 1 gram yağ benim için yeterlidir. Zaten vücutçular arasında bu norm olarak geçiyor. Kilogram arası 1 gram yağ tüketilmesi. Onu da kaliteli yağlardan alıyorum. Yağ ihtiyacımı kaliteli yağlardan karşılıyorum. O yüzden bilinçli bir şekilde hani zeytinyağını falan hepsini bunları hesaplarsam bilinçli bir şekilde 50 gram yağ tüketiyorsam hani bilinçsiz şekilde de yağ tükettiğimizden aşağı yukarı 80 grama geliyorum. Böylece de yağ tüketimi de karşılamış oluyorum. Hani genel olarak bir örnek beslenme programı sorursanız aşağı yukarı böyle. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu benim sadece basisim. Yani genel olarak böyle besleniyorum ama artı başka bir şeyler de yiyebiliyorum. Yani ara sıra bulk döneminde olduğumdan börek de yediğim oluyor. Yani gerçekten cheat meal de yapıyorum. Ben haftada 2 kez ya da 3 kez cheat meal de yapıyorum. Kendimi nasıl hissediyorum derseniz şu an gerçekten 3. haftaya başlayacağım. Kendimi süper hissediyorum, güçlü hissediyorum. Görebildiğiniz gibi bayağı bir kilo da aldım. <clears throat> Bayağı da dolgun duruyor kaslarım. Yani gerçekten süper gidiyor. 3 senedir ilk kez Dirty Bulking'e giriyorum ve böylece de devam yapacağım arkadaşlar. Yine burada sizin sorularınıza cevap vermiş oldum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Her zamanki dediğim gibi abone olmayan direkt YouTube'dan abone olsun veya Facebook KENZO KARAGÖZ sitesinden veya Twitter hesabımdan, Instagram'dan da takip edebilir arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. KENZO KARAGÖZ. Arkadaşlar high carbohydrate, low fat ve moderate protein, yani yüksek miktarda karbonhidrat tüketiyoruz arkadaşlar. Az miktarda yağ ve moderate şekilde de protein. KENZO günlük bulk beslenme nasıl, aşağı yukarı nasıl olduğunu bize anlatabilir misin? Ve KENZO neden az yağ tüketiyorsun? Bunun hakkında da bilgi verebilir misin? Arkadaşlar sizin sorularınızı not olarak aldım ve cevaplayacağım bu videoda. Hemen başlayalım. Günlük beslenmem aşağı yukarı nasıl olduğunu sorursanız arkadaşlar sabahları 300 gram yulaf ezmesi yiyorum. Bunu ya shake tarzı yapıyorum. Yani 300 gram yulafla bir ölçek protein tozundan sütle beraber karıştırarak bunu shake tarzı hani içiyorum. Veya kendime omlet hazırlıyorum. 5 tane yumurta beyazıyla ve yulaf ezmesiyle beraber. Shake hakkında video yapmıştım. Eğer videolarımı araştırırsanız orada bu shake'in tarifini bulabilirsiniz. Kilo aldıran shake olarak geçerli arkadaşlar. Ve siz de bunu yapabilirsiniz. Ondan sonra öğlenleri ne yiyorum arkadaşlar? Esmer makarna. Esmer makarna 300 gram, yani bu pişmemiş sayısı her zaman arkadaşlar. Hani benim verdiğim gramlar her zaman pişmemiş sayısı. 300 gram esmer makarnası yiyorum ve yanına domates sosu yapıyorum. Bazen bunu tavuk göğsünden beraber hani 100-150 gram tavuk göğsü yapıyorum yanına. Hani domates sosunla beraber güzel bir sos hazırlıyorum. Veya bazen tek esmer makarna domates sosundan hani tavuk göğsü hazırlıyorum ve yanına da bu protein ayranı dediğim hani Magerquark'tan lor peynir Magerquark olarak geçerli Avusturya ve Almanya'da.
Ayran şeklinde yapıyorum ve yanında içiyorum arkadaşlar. Ondan sonra bu tabii ilk öğlen öğünüm. Ondan sonra basmati pirinci arkadaşlar 600 gram hazırlıyorum. Yani yaklaşık 1 kilo 1.2 kilo gibi pilav oluyor. Bunu çeşitli öğünlere ayırıyorum ve zamanla yiyorum. Her zaman yanına az biraz tavuk göğsü 100 gram gibi arkadaşlar. Ve böylece bunu da tüketmiş oluyorum. Muz desen günde 2 tane muz yiyorum arkadaşlar. Genelde ya bazen kahvaltıya yiyorum ya da antrenmandan sonra direkt yiyorum. Ve tavuk göğsünü dersen hani aşağı yukarı günlük tavuk göğsü tüketimi biraz azalttım. Hani definasyon döneminde daha fazla yiyorum ama şimdi bulk döneminde 300 gram yeterlidir arkadaşlar. Artı protein shake'ler. Antrenmandan sonra protein shake içiyorum dediğim gibi. Artı yatmadan önce lor peyniri, yanına da bir avuç badem arkadaşlar. Toplam aşağı yukarı 3600-3900 arasında kalori ediyor. Yani neredeyse 4000 kaloriye yakın bir şey. Benim günlük kalori ihtiyacım şu anki vücudumun 2600'den 2000 2800 arasında arkadaşlar. Hani kalori ihtiyacımı da yani kalorimi de sormuş bazı arkadaşlar. Bunu da böyle cevaplamış oldum. Ve neden az yağ tüketiyorsun diye sorursanız, Kenzo neden az yağ tüketiyorsun diye sormuş Durmuş kardeşimiz. Olay şöyle. Zaten ben gerektiğinden fazla kalori alıyorum şu an. Bildiğiniz gibi ben dirty bulking yapacağım, yani bayağı bir yağlanacağım da. O yüzden daha fazla kaloriye ihtiyacım yok. Ben sadece hani kilogram başı 1 gram yağ benim için yeterlidir. Zaten vücutçular arasında bu norm olarak geçiyor. Kilogram arası 1 gram yağ tüketilmesi. Onu da kaliteli yağlardan alıyorum. Yağ ihtiyacımı kaliteli yağlardan karşılıyorum. O yüzden bilinçli bir şekilde hani zeytinyağını falan hepsini bunları hesaplarsam bilinçli bir şekilde 50 gram yağ tüketiyorsam hani bilinçsiz şekilde de yağ tükettiğimizden aşağı yukarı 80 grama geliyorum. Böylece de yağ tüketimi de karşılamış oluyorum. Hani genel olarak bir örnek beslenme programı sorursanız aşağı yukarı böyle. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu benim sadece basisim. Yani genel olarak böyle besleniyorum ama artı başka bir şeyler de yiyebiliyorum. Yani ara sıra bulk döneminde olduğumdan börek de yediğim oluyor. Yani gerçekten cheat meal de yapıyorum. Ben haftada 2 kez ya da 3 kez cheat meal de yapıyorum. Kendimi nasıl hissediyorum derseniz.